Para cezasının haricinde kırbaça varan cezalar almışlar. Yasaklar ülkesi olarak bilinen Singapur'dayım. 1000 Singapur doları cezası var. Ne yapıyorsun? Ceza yediniz. Herkese merhaba. Singapur'dan sevgiler, saygılar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yasaklar ülkesi olarak adlandırılan Singapur'da Little India yani Küçük Hindistan'a geldim. Sistemin tıkır tıkır işlediği düzenli, temiz bir şehir devleti burası. Yasaklar ülkesi diye anılıyor ama burada yaşayan halk aslında bunu yasaklar olarak değil, ortak yaşamın gerektirdiği kurallar olarak görüyorlar. En çok böyle sosyal medyada karşınıza çıkan sakız çiğnemek yasak, sokağa çöp atmak yasak, ortak alanda sigara içmek yasak, kırmızı ışıkta eğer geçerseniz cezası 300 dolara kadar buluyormuş. Eğer bu yasakları birden fazla delerseniz cezalar ona göre artıyor. O zaman biz bu bölümde hem bir yandan Küçük Hindistan'ı gezelim hem de buradaki kurallardan ve yaptırımlarından bahsedelim. Hadi o zaman gezmeye başlayalım. Bu arada turist olmanızın, yerli olmanızın hiçbir önemi yok. Kurallar herkes için geçerli. Burada birçok turist zamanında kırbaça varan cezalar almışlar. Ama ben geldiğimden beri ne gördüm diye sorarsanız böyle daha böyle anlatılan ülkede böyle sanki her adımında böyle işte yasak delebilirmişsin, ceza yiyebilirmişsin gibi bir algı yaratılıyor ama öyle bir şey yok yani. <laughs> Arada kırmızı ışıkta geçenleri de gördüm ben. Bazı yerlerde çöpler falan da gördüm hatta. Şuradan gezmeye başlayalım bir yandan. Bir yandan da kuralları konuşuruz. Oo, telife yerim ben buradan. Daha önce Arapların çoğunlukta olduğu, yani daha doğrusu Müslümanların çoğunlukta olduğu mahalleyi gezmiştik. Bugün de Hint mahallesine geldim. Ülkenin her yerinde kamera var. Ya aslında biri bizi gözetliyor programınızı hatırlayanlar vardır. Onun gerçek hayattaki versiyonu gibi her anınız kayıt altına alınıyor. Yani ben burada polis görmedim, kimse yoktu, şikayet de yemem diye düşünüyorsanız kameralar sizi her an gözetliyor. En ilginç yasaklardan bir tanesi de mesela Wi-Fi yasağı var. Birinin Wi-Fi'ına izinsiz bağlanırsanız onun da ciddi cezası bulunuyormuş. Kişisel hakları korumak için diyebiliriz. Buradaki yasakların ya da kuralların diyelim, buradaki kuralların hepsinin altında yatan sebepler var. Nedir onlar? Mesela kuş beslemek yasak. Çünkü devlet diyor ki ben kuşları beslerim. Sizin diyor orada bıraktığınız şeyler çevreyi kirletebilir. Burada yaya geçidi yok ama şöyle geçelim. Şurada geldiğimiz noktada birçok meyveler falan vardı. Burada da tekstil ürünleri satılıyor. Mesela neymiş? 3 tanesi 10 dolar. Buraya geldiğinizde sanki ülke değiştirmiş gibi oluyorsunuz. Sanki Hindistan'ın bir parçasına gelmiş gibiyiz. Baharat kokuları sıklıkla geliyor. Her yerde baharat var çünkü.
Aynı zamanda WhatsApp şikayet hatları da bulunuyormuş. Eğer sizi WhatsApp şikayet hattına şikayet ederlerse ciddi cezalarla karşılaşabilirsiniz. Bu arada dikkat ederseniz araçlar çok temiz çünkü araçların kirli olması da yasakmış burada. Ülke nüfusunun %9'u Hintlilerden oluşuyor. Aslında buradaki kurallar birçok ülkede var ama burada direkt cezalar uygulanıyor. Aradaki en büyük fark bu. Belki de kuralların en esnek olduğu bölge Hint mahallesi diyebiliriz. Bunu gezerken daha iyi görebiliyoruz zaten. Yasakları koyarken o yasakları değermenize sebep olabilecek şeyler de yasaklanmış. Sakız çiğnemek yasaksa burada sakız satmak, ülkede sakız bulundurmak da yasak. Hindistan'ın geleneksel kıyafetlerinden sari. Şimdi şöyle devam edelim. Eğer böyle Hint kültürüne falan merakınız varsa Singapur'da Hint mahallesini mutlaka ziyaret etmenizi öneririm. Burada bakın çok güzel geleneksel kıyafetler satılıyor. Fiyatları yazmıyormuş. Mesela bakın bu takım çok güzel. Ben kendime böyle bir takım almıştım. Ve tüm Asya'da bulabileceğiniz filli pantolonlar. Ama buradaki aşırı kalınmış. Hello, how much this? How much?
This 25 and this 15. No same quality, no.
15. Ah, okay. Bu 15 dolarmış. Bu da 25 dolarmış. Thank you. Renklere baksanıza, rengarenk ya. Çok güzel. Oo. Bu gerçekten Hint kültüründe olan şu rengarenkliği çok seviyorum ben. Çok hoşuma gidiyor. Daha önceki videolarımda bahsetmişliğim vardır aslında ama ben Hindistan'da 3 ay yaşamıştım. Haydarabad bölgesinde. O yüzden böyle Hint kültürünü çok seviyorum. İlgimi çekiyor açıkçası. Ve buradaki küpelerde 5 dolarmış. Ben o zaman Hindistan'dan aşırı aşırı ucuza almıştım. Bu tür küpeleri çok fazla kullanıyorlar. Şunun aynısından benim evimde var. Aynısı değil ama bir benzeri. Fiyatları tabii ki Hindistan'a göre aşırı aşırı pahalıdır ama yola çıkmışken şu an burada otobüs yok ama taksi de yok. Ama böyle şey varmış mesela buralarda kural olarak taksiciler sizi böyle her istediğiniz yerde indiremiyor. Belirli duraklar haricinde indirmesi yasak.
Hintliler ilk olarak buraya 1800'lerin başında İngilizlerin gelmesinin ardından işçi gücü olarak gelmişler. Biliyorsunuz İngilizlerin çok fazla kullandığı bir göçmen politikası bu aslında. İlk başta buraya Hintlilerin sadece erkekleri gelmişler. Burada çalışıp paralarını kazanıp ülkeye gönderiyorlarmış. Daha sonra zaman içerisinde işte bakmışlar ki böyle olmuyor ya da burada iyi bir potansiyel var. Buraya doğru göçler başlamış. Zaten ülkede konuşulan 4 ana dilden bir tanesi de Hintlilerin konuştuğu Tamilce. Ben böyle arka sokaklara geldim ama böyle geleneksel bir yerleri bulalım derken şu yandaki sokaktan dönsek, şuradan bir yerden. Mesela normalde Türkiye'de böyle kafelerin önünde falan sigara içilir değil mi? Burada sigara içmek yasak. Bir metro girişinde görmüştüm galiba, yaklaşık 1000 Singapur doları cezası var. Kamuya açık yerde belirlenen yer haricinde sigara içmenin. Yemek yemek, bir şeyler içmek yasak. Cezası da 500 dolarmış. Sigara içmenin cezası da 1000 Singapur doları. Bu yasaklarla ilgili de şimdi mesela diyelim ki siz bir yasağı deldiniz. En fazla tekrar etti. Bu her seferinde zaten para cezası artıyor ama para cezasının haricinde kamu yararına çalışmak gibi, daha fazlaysa kırbaç gibi birçok fazla yaptırımı bulunuyor. Ve bu konuda çok katılar diye biliyorum ama bu bölgede biraz esnemiş olabilir. Çünkü mesela normalde yere çöp atmak çok büyük cezası var diyoruz, para cezası var diyoruz ama yerlerde falan çöpler görebiliyoruz aslında bu bölgede. Şimdi ne tarafa doğru gitsek? Burada da böyle sokak lezzetleri varmış. Samosa'ydı galiba. Hatırlayamadım şu an. Burada trafik yoğunlaşmışken aklıma geldi. Normalde ana caddelerde böyle yukarıda semboller var. Bir yere eklerim. Eğer orada trafik yoğunsa devlet diyor ki alternatif yolları kullan. Ve bunun karşılığında da şöyle bir durum oluyor. Eğer siz o trafik yoğun olan yer... Her yerde müzik çalıyor. Bangır bangır müzik çalıyor. Trafiğe girmekten çok fazla korkuyorum açıkçası. Trafikten bahsediyorduk. Diyorum ya, trafik yoğunlaştığı zaman zaten bir ada ülkesi, şehir devleti, dolayısıyla da böyle çok fazla bir alanı yok. Araba ile ilgili şöyle kural çıkarmışlar. Eğer alternatif yolları kullanmak yerine oraya kullanıyorsanız ücret ödemeye tabisiniz demektir. Hatta trafik yoğunlaştıkça ödediğiniz miktar da değişiyormuş.
Arabalardan duramadık ki. Çok fazla araba var burada. Ki araba fiyatları da inanılmaz yüksekmiş burada. Çünkü devlet herkesin böyle fazla fazla araba almasını istemiyor. Yer yok yani, alan yok. Hatta burada ehliyet almak da çok pahalıymış. Aldığınız aracı trafiğe çıkarmak için ekstra gerekli belgeler varmış. O belgeler için de yüklü miktarda tekrardan para ödüyorsunuz. Devlete sıraya giriyorsunuz. Trafiğe çıkma vergisi olması lazım. Bu vergi de 10 yıl geçerli sanırım. 10 yıl sonra tekrardan yenilemeniz falan gerekiyor. O yüzden de insanlar araba almak yerine genellikle araba kiralıyorlarmış. Yani sonuçta eski arabayı da istemediği için devlet ne yapacaksınız? Arabayı kiralayıp kendilerini garantiye alıyorlar tabii ki. Bunların tam bir netliği var mıdır? Ben sadece duyduğumu söylüyorum. Hintliler bu tür aksesuarları kullanmayı çok seviyorlar. Her türlü aksesuarı da bulabiliyoruz. Böyle bir geleneksel kıyafette 15 dolarmış. Burada gezerken her dükkandan inanılmaz <laughs> yüksek sesle müzikler giriyorlar. O yüzden ara ara o görüntüleri nasıl editlerim diye düşünüyorum şu anda. Yani yapacak bir şey yok artık. Sigara yasağı var demişken işte böyle alanlar var. İnsanlar buralarda sigara içiyorlar.
Eğer turistseniz ülkeye girişte maksimum açılmış bir adet sigara paketi bulundurabiliyormuşsunuz.
Bazı alanlarda sigara içmenin cezası ise yaklaşık 28.000 TL. Tahminimden daha sakin, daha boş geldi açıkçası bana. Ben daha kalabalık bir yer bekliyordum. Hep böyle tekstil ürünleri falan var. Ya da teknoloji. Karşıda bir tane de Hindu tapınağı varmış. Bir de oraya gidip bakalım. Ay, arılara bak. Ya buradaki yeşil ışıklar da hemen bitiyor. O yüzden böyle dünyanın en hızlı yayaları falanmış yani burada Singapur'da yaşayanlar. Şu bölgeye geçmek için ayakkabıları bırakmak gerekiyormuş. Allah inşallah ayakkabısız da kalmaz.
Bakın burada da işte kıyafet yasağı var. Daha böyle kapalı kapalı kıyafetleriniz yoksa burada kıyafetler var. Onlardan giyip içeri girebiliyorsunuz. Tapınağın adı burada yazıyor. İçeride çekim yapmak yasakmış. O yüzden de hemen çıktım ben. Burada eski fotoğraflarını da koymuşlar. Mesela burada tekrar bir yasak var. Ama sürekli tabelalara bakıyorum. O yüzden böyle herhangi bir yasak vermek istemiyorum ama boya ile ilgiliymiş. Boyamak yasakmış burada. Burada biraz böyle koştur koştur gezdiğimin farkındayım. Çünkü saatlerimi, günümü iyi ayarlamam gerekiyor. Singapur'da fiyatlar çok yüksek. Burada food courtlar denen, yani böyle ortak yeme alanları çok fazla popüler. Yani Singapur'da popüler. Tam da ben bunu söylerken çöplerin yanından geçerken söylemem. Ama buradan hiç geçmeyeyim daha iyi.
See you, bye bye.
Thank you. Nice to meet you. Sri Lanka'dan geliyorlarmış. Benim telefonumun arkasında hala Sri Lanka bayrağı var. Dediler ki bizim bayrağımız bu. Çok tatlı insanlar ya. Colombo'da yaşıyorlarmış. Buradan önce biliyorsunuz Tayland'dan önce aslında Sri Lanka'daydım. Ben Sri Lanka'yı çok sevdim. Sri Lanka videolarımı da izleyebilirsiniz. Orada yaklaşık 2 aya kadar kaldım. Vizeyi uzatmıştım da hatta. Tapınak daha varmış. Kapısında kıyafet kuralları yazmışlar. Daha kapalı kıyafetler giymeniz gerekiyor içeri girebilmek için. Park etmek de yasakmış bakın tapınağın önüne. Ben şimdi geldiğim metro durağına geri döndüm. Bir tur attım. Kendimi tekrar burada buldum. Tahmin ettiğimden küçükmüş. Belki bazı alanlar vardı. Ben orayı göremedim, giremedim, bilmiyorum. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Burada birçok farklı etnik kökenli insanlar yaşıyor. Farklı milletlerin huzur içerisinde yaşayabilmesi devlet için çok önemli. O yüzden hiçbir etnik kökeni diğerinden üstün tutmuyorlarmış diye duydum. Hatta herhangi bir din veya ırk grubunun hassasiyetlerini rencide eden davranış ve söylemlere karşı yasalar bulunuyormuş. Dolayısıyla etnik kökeni sebebiyle kimseyi burada küçümseyemez. Burada aynı zamanda bisiklet kullanımı da çok yaygın. Bakın burada bir sürü bisiklet var. Yollarda da çoğu yerde böyle bisiklet kiralama yerleri gördüm ben. Hint mahallesindeki gezimiz de bu kadardı. Şimdi artık metroya binip konakladığım yere doğru geçiyorum. Burada tabii ki ürünler daha uygun fiyata satılıyor. Alışveriş yapmak için uygun yerlerden bir tanesi. Ülkede izinsiz grafiti yapmanın cezası kırbaç diye duymuştum. Hatta burada iki yabancı turist bu yüzden ciddi cezalar almışlar ve kırbaç cezası uygulanmış. Ama artık böyle devletin kendi izinle yapılan duvarlarda süslemeler bolca mevcut.
Şehir zaten küçücük. O yüzden ulaşım da çok kolay. Böyle metro ile otobüsle her yere gidebiliyorsunuz. Yürüse de yürünür ama yani o nemde yürüyebilir misiniz bilmiyorum. Baksanıza ne kadar sessiz ya. Kimse kimseden çıt çıkmıyor yani. Şuradan bakalım hangisiymiş. Bu tarafta değil. Bu tarafta. Aha, kaçırdık. Metro içinde birçok farklı dilde anons yapılıyor. İngilizce, Çince. Kürtçü dükkanım oldu bu Çin mahalleleri. Bakın burada yine bir kural var. Lütfen diyor yürüyen merdivenleri kullanırken bu yanlara tutunmayın. Zaten birine denk gelmiştim. Tam tutunurken anons geçildi tekrar. Dedim izleyip hemen anons mu geçiyorlar? Hemen burada dövizciler de varmış. Para değiştirmek istiyorsanız. Ama ben genellikle ATM'den para çekmeyi tercih ediyorum. Benim için daha kolay ve daha pratik oluyor. Şimdi bu videoları izleyenler diyecek ki Şeyma'cığım bütün videoların Chinatown'dan başlıyor, Chinatown'dan bitiyor. Yani konaklama için en ucuz bölgelerden bir tanesi burası olunca ister istemez de kaldığım yere döndüğüm için ben de yine Chinatown'a geliyorum. Videomda paylaşmıştım aslında. Kapsül, böyle kapsüllerin olduğu bir hostelde konaklıyorum. Kapsülün içini falan göstermiştim. Olmadı belki buraya tekrardan koyarım. Şöyle bir durum var. Hiç rahat edemedim. Yani hiç hiç değil. Yani uyunuyor bir şekilde ama hani ben küçük, hani kısa boylu bir insanım. Yani hani bir tık daha böyle uzun boylu biri falan olsa hiç herhalde sığamaz. Ben bile ucucuna sığdım. Sağıma soluma dönemiyorum falan böyle. Arada böyle titriyor. Hani alttaki mesela ben üst katta kalıyorum. Alttaki kapısını kapattığında içeride hareket ettiğinde benim kapsül de titriyor. Tripten tribe girdim o yüzden sürekli hafiften sallandığı için. Ne bileyim böyle kapsül otel kapsül otel paylaşıyorlar ya. Ben o kadar ya en ucuz o diye seçtim ama çok da böyle bayılmadım yani. Ha bir şey değişik, hani o ışıklar kapanıyor açılıyor böyle mavi mavi. Onun dışında fiyat uygunsa iyi. Oo, bakın ne kadar kalabalık. Karşıdaki insanları görebiliyor musunuz? Bu bölge tabii ki yoğun bir bölge. Bir de tam iş çıkış saatleri artık. Ablam ne yapıyorsun?
Vallahi şikayet ederse ceza yediniz. <laughs> Buradan geçerken şunu fark ettim. Hiçbir restoran boş değil. Hepsi böyle tıklım tıklım. Gerçekten denilen doğru sanırım yani. Buranın halkının belli bir yüzdesi dışarıda yemek yiyor.
Güvenilir ülke olarak bilinen, hatta yasaklarıyla, kurallarıyla, cezalarıyla daha çok tanınan Singapur'da size bambaşka bir hayatları da göstermeye çalıştım. Hint mahallesi, Çin mahallesi, daha önce gördüğümüz Müslüman mahallesi. Umarım keyifle izlemişsinizdir.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.